O cümleyi bir daha söyleyin, hatırlayayım. Neyse, bas. Ya yüksek lisansa girerken aslında şu vardı. Kendimi bir FBI'de hayal ediyordum. Yani o tarz bir şey işte. İnsanlarla görüşmeler yapabileceğim, konuşacağım. Alanıma dair bir şeyler deneyimleyeceğim. Dikkatimi çekti. Birkaç hocayla konuştum. Bu alanda gerçekten çok iyi olan. Onlar da bana kesinlikle alana girmemem gerektiğini söylediler. <laughs> Ben de bunun üzerine alana girmeye karar verdim. Biraz o zaman lisans sürecinden bahsedeyim. Ben de her psikoloji öğrencisi gibi bu süreçte kesinlikle klinik psikolog olmayı tasarlıyordum ve planlıyordum. Ama belli bir zaman sonra şunu fark ediyorsun. Aslında staj yaptıkça ne yapmaman gerektiğini fark ediyorsun. İşte rehabilitasyon kaynaklı stajlar yapıp bu işi yapmamam gerektiğini fark ettim. Sonra lisans döneminde adliyede staj yaptığımda hoşuma gitti. Yani beni cezbeden bir yanı vardı. Çünkü biraz daha kendinden feda ediyorsun ve insanlara yardım etme ihtiyacı var ve alan bomboş. Orada oturan insanlar psikolog değiller.
Bundan yaklaşık 2 yıl öncesinde adli psikoloji terminolojisiyle tanıştım ve ne olduğunu merak edip araştırmaya başladım. Araştırmamın sonucunda gördüm ki adli psikoloji aslına bakarsanız hukuk alanındaki pek çok açığı doldurmakta. Çünkü şöyle düşünüyorum şahsen, yapılan hukuki yaptırımlarda genellikle suçun ne olduğuyla ilgileniliyor. Fakat suçun altında yatan bilişsel veya çevresel faktörler veya psikolojik faktörler Türkiye'mizde maalesef çok fazla gündeme getirilmiyor ve bu boşlukta da adli psikologların devreye girmesi gerektiğine inanıyorum.
Bu bir lisans eğitimi gibi bir eğitim değil. Yani gelen hocalar alanda inanılmaz işler yapmış kişiler. Türkiye'deki çok büyük davalarda, kilit noktalarda işte isim yapmış kişiler.
Benim oturmam gereken yerde bambaşka insanlar oturuyor ve benim oturduğum yerde de bambaşka insanların oturması gerekiyor. Bu bir zincir, maalesef bunu kıramıyoruz. Bu uzman işte lisanstan mezun olmuş, adli psikolojiye hiçbir ilgisi yok. Eskaza KPSS ile atanmış ve orada oturuyor ve alana dair, çocuğa dair bir bilgisi yok. Deneyimleyerek öğreniyor bu süreci ve aslında çocuğa zarar veriyor. Yanlışlıkla oraya işte atanmış bir yeni taze psikolog yazıyor. Bunlar çok büyük sıkıntı. Orada gerçekten bir adli psikoloğun oturup o durumu analiz etmesi gerekiyor ve orada oturmanın temel koşulu KPSS değil, hani biraz daha bilgi birikimi ve deneyim olmalı.
Bu soruyu en büyük samimiyetimle yüksek lisans kontenjanı diyebilirim ülkemizdeki. Çünkü araştırmam doğrultusunda gördüm ki ülkemizde yalnızca iki üniversite yüksek lisans eğitim veriyor adli psikoloji alanında. İlk İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Psikoloji Yüksek Lisansı, diğeri de Ankara Üniversitesi'nin açtığı, Ankara Üniversitesi'nin bünyesinde açılan adli psikoloji yüksek lisans. Ve genellikle 2 yılda bir açılıyorlar ve kontenjanları oldukça sınırlı. Bu limit açıkçası beni biraz korkutuyor.
Türkiye'de adli psikolog olmak için adli psikoloji yüksek lisans programı zaten mevcut değil. Birkaç üniversitede adli bilimler veya adli tıp yüksek lisans programlarının içine dahil oluyorsunuz.
Yani sadece adli psikoloji diye bu arada bir yüksek lisans bölümü yok yani. Bir program yok. İşte adli bilimler, adli tıbbın içerisine giriyorsunuz. Kriminalistik alıyorsunuz, adli tıp alıyorsunuz, ceza muhakemesi. Bunlar sizin lisans eğitiminizle yakından uzaktan alakası olmayan dersler. Anlayabilecek misiniz? Neler gösterilecek? Tıbbi konuların olduğu alanlar olduğunda anlayabilecek miyim? Kriminalistikte bir tek olay yeri falan anlatılmıyor yani. Bütün o olay yerindeki belgelerin nasıl inceleneceği, bunun analizleri, bir şeyler uçuştuğu zaman tedirgin oluyorsunuz.
Çok zorluyor. Yani kendinizi bir anda otopsi izlerken bulabiliyorsunuz. Belki evet, travma çalışmak çok daha farklı, çok daha soyut bir şeyle çalışıyorsunuz ama bir anda kendinizi otopsinin ortasında bulduğunuzda bayılmamanız da gereken <laughs> bir konu. Mesela hukukla biz çok farklı düşünce yapısına sahip iki farklı bilimiz. Yani onlar bir şeyin sonucuna gitmek isterken biz sonuca giden yoldaki detayları inceliyoruz. İşte bir kişi bu suçu işledi ama neden işledi? Onu buna teşvik eden sebep neydi? Neden bu yola girdi? Daha önceki süreçler ve psikoloji öğrencisini zorlayabiliyor. Çünkü 4 yıl boyunca tam tersi bir sistemle eğitim alıyorsunuz ve size tam tersi öğretiliyor. Karşı taraftaki yani suçlu cezayı alıyor ama çocuk orada bir rahatlama yaşamıyor. Çünkü onun istediği karşı tarafın müebbet alması veya herhangi bir şey değil. O rahatlamak istiyor. O eski yaşantısına geri dönmek istiyor. Biz ona bunu vaat edemiyoruz. Bir vaka vardı. Çocuk mahkeme salonundan çıkıyor. Evet, karşı taraf çok ciddi bir ceza alıyor ama çocuk şunu söylüyor. Kendimi şu an çıplak gibi hissediyorum. Yani sizin verdiğiniz cezanın evet bir önemi var ama bir yandan da orada çocuğun tedavi sürecini de yürütüyor olmanız lazım. Mahkeme sürecinden sonra, mahkeme salonundan çıktıktan sonra travmayla baş başa kalmak zorunda kalıyorlar. Bu en büyük sıkıntı. Diğer disiplinlerle bu geçişleri sağlamak ve bunu anlamak biraz zorlu.
ALES'tir, dil sınavıdır, bilmem nedir falan, bunlar evet önemli ama bence gerçekten neyi araştırmayı istiyorsanız o alandaki bilgi, o alandaki işte olan şeyler, değişimler, bunları takip etmek bence daha önemli ve kıymetli.
Ülkemizde adli psikoloji yüksek lisans eğitimi oldukça sınırlı. Ne yazık ki yeterli kapsam alanımız yok. Ama yurt dışıyla karşılaştırdığımızda yurt dışında pek çok üniversitede, belki 1000'den fazla üniversitede ve bölümde yüksek lisans programı açılıyor adli psikoloji alanında. Maalesef ülkemizde bu şekilde değil ve ayrıca Türk hukuk sistemi de adli psikologların mezun olduktan sonra çalışma alanlarını doğrudan etkileyen bir faktör. Yurt dışında bazı hukuktaki değişikliklerden dolayı bazı adli psikologlara daha fazla yetki verilirken ülkemizde bazı psikologlara daha az yetki veriliyor. Yani bu ülkeden ülkeye değişen değişkenlerden bir tanesi.
Baktım röportaj falan diyorlardı, 20 tane soru var. Ah, 5. soru benim ciğerimi yakan soru. Gidemiyoruz da. Yurt dışında çalışma imkanına da gelirsek, akreditasyon sorunu her yerde var. Yurt dışından bazı arkadaşlar falan gelip de bir sohbet ettiğimizde onlar çok şaşırıyor. Yani yaşınızı soruyor. Onlar böyle hayretle bakıyor. Çünkü hani uzmanlaşmadan bir alana girmek nasıl bir mantık ve şimdi de uzmanlaşmaya çalışıyorsun falan. Onlar o yüzden bizden daha geç başlıyorlar hani iş alanında. Hollanda, Belçika taraflarında alanda çalışmaya başlayabilmeniz için doktora yapmanız, yani PhD derecesine sahip olmanız gerekiyor. Bundan önce zaten alanda çalışamıyorsunuz.
Alana girmeden önce beni hep uyarmıştı birkaç hocam ve şunu söylediler. Travma bulaşıcıdır. Zor bir alana giriyorsun. O kapı kapandığında travma da orada kalmayacak. Sen o travmayı eve de taşıyacaksın. Günlük yaşantına da taşıyacaksın ve senin hayatın bu olacak. Gerçekten de öyle oluyor. Bu tipik bir ödev bile olabilir. Okulda çalışırken işte her hafta yüksek lisansa bir sunum hazırlamanız gerekiyor. O haftaki çalışma konum çocuk pornografisi. İşte oradaki öğretmenlere dedim ki 2 dakika beni dinler misiniz? Şu konuyu anlatmak istiyorum. Haftalardır ona çalıştığım için konuya çok hakim ve ben süreyi kontrol ediyorum ama öğretmenler beni dinliyor ve bunlar anaokulu öğretmeni. Ben konuyu bitirdim, onların hiç yüzüne bakmıyorum tabii süre kontrolü yaptığım için. Bir baktım ağlıyorlar. Gerçekten insanların dinlerken hoşlandığı bir konu değil veya ne çalışıyorsun? Çocuk istismarı çalışıyorum. İnsanların korktuğu bir konu, işte sen iyi misin? Çok zor bir konu. Nasıl kalbin kaldırıyor gibi. İnsanlar sırf bir araştırma sürecini almak için bile ciddi bir onam gerekiyor. Etik olması için araştırmanın. Bu onam süreci de çok zor. İnsanları ikna etmek, bu araştırmanın içine dahil etmek çok sıkıntılı. Araştırma yapmak çok zor. Siz bir adli psikolog oluyorsunuz ve mahkemede bilirkişi olarak çalışmanız için ekstra bir eğitim almanız gerekiyor. Bu eğitim için de 3 yıldır alanda olmuş olmanız gerekiyor ve alanda aktif olarak çalışıyor olmak gerek. Bu tarz bir eğitim alabiliyor olmak adına hem yüksek lisans yapıyorsunuz hem alanda çalışacaksınız. Yüksek lisans zaten çok zorlu bir süreç. Lisansa hiç benzemiyor. Her hafta sizden bir proje, bir ödev, bir beklentisi oluyor oradaki akademisyenlerin. Hem çalışacaksınız Hem bu yüksek lisans eğitiminizi tamamlayacaksınız, tez yazacaksınız, araştırma yapacaksınız, alanda bir şeyleri doyurmaya çalışacaksınız ve sonunda da tekrar yine bir eğitim alıyorsunuz. Bu alanda çalışıyorsan biraz daha işte çok para kazanmayı birazcık kenara bırakacaksın. Çünkü hem bir yere geliyor olmak hem de mevcut travmanın aslında çok zor olması. Yani cinsel istismar mağduru bir çocuğun aslında burada sosyoekonomik düzeyini çok göz önünde bulunduramıyorsun ve bununla ilgili devletin yürüttüğü özel uzmanlarla takip ettiği bir program yok. Burada biraz daha iş vicdana dönüyor ve işte evet ekstra bir gelir kaynağın olacak ve o çocuklara biraz daha dokunuyor. Bu benim biraz şahsi düşüncem açıkçası. Çünkü bu normal bir terapi süreci, normal bir kaygı değil, normal bir stres değil. Bu çok ciddi bir travma ve öyle yüzeyde bırakılacak bir travma değil. Çok da kısa süren bir terapi süreci de değil. Ailelerin bunu gerçekten ekonomik olarak kaldırıyor olmaları çok çok zor. Bu anlamda birazcık çok para kazanmayı biraz kenara koymak lazım. En büyük yaşadığımız sıkıntılardan biri çocuk bir travma yaşıyor. İkinci travma dediğimiz şey de biz ona yaşatıyoruz. Çocuk olay başına geldikten sonra 36 ve 40 arasında ifade veriyor. Aynı şeyi anlatıyor. Geçiyor 6 ay. Çocuk aynı şeyi bir daha bir daha anlatıyor ve çocuğun unutmasına izin vermiyoruz. Çocuğun orada sosyalleşme sürecinde her seferinde aynı şeyi anlatıp anlatıp çocuğu bir daha bir daha zedeliyoruz.
Tabii ki polisle de koordinasyonlu çalışıyoruz. Türkiye gerçeği, kimse rüşvet almadan sizinle bir yere gelmiyor. Hakimin yazısı bile önemli değil.
Daha öncesinde şans bulup konuşma fırsatı bulduğum birkaç adli psikolog oldu. Hepsinin de ortak yönü, hepsinin ortak problemi şuydu. Hayatları, meslek hayatları boyunca mutlaka küçük de olsa bazı tehditlere maruz kalmışlar. Şu an meslek hayatlarında emin adımlarla devam ediyorlar. Evet, bu pürüzleri aşmışlar. Eminim ben de bazen böyle pürüzler yaşayacağım meslek hayatımda ki zaten her mesleğin kendine göre bazı zorlukları, problemleri mutlaka vardır ve olacaktır.